Komiser değil mi lan bu? Silahınızı alabilir miyim?
Mesut. Mesut yapma.
Sana ilk gün dedim. Seni de sülaleni de bitiririm dedim. Neyini anlamadın?
Abi dur, yapma.
Karışmayın siz.
Şu manyağı durdurun.
Abi, abi yapma gözünü seveyim. Bu adama değmez.
Sen bunu hak ettin Seyit. Kardeşlerime dokunmayacaktın.
Abi yapma. Bitti işte. Alalım gidelim.
Siz buradan çıkıyorsunuz şimdi. Buraya da hiç gelmediniz.
Geldik abi geldik. Buradayız işte. Sen bu yanlışı yaparsan sadece senin yanlışın olmaz. Her seferinde birimizin canı yanıyor. Böyle olmasına gerek yok. Ne olur abi yapma. Sağ ol abi.
Bak anlıyorum seni.